Tempo TV, sizin kanalınız. Akbarkod'un sunduğu Hayattan Yansımalar programı devam ediyor.
Programın ikinci bölümüne hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bu bölümde finans danışmanlığını konuşacağız. Girişimciliği konuşacağız. Girişimcilik eğitimi var mı yok mu? Finans danışmanlığı nedir? Nasıl mezun, hangi bölümlerden mezun olmak gerekir? Bunlardan bahsedeceğiz. O zaman size sormak istiyorum. Finans danışmanlığı nedir? Ne iş yapar?
Şimdi Maide Hanım, şöyle söyleyeyim. Ben finans danışmanlığında özellikle müşterilerimizin bizden beklentilerinden bahsedeyim. Şimdi özellikle KOBİ'ler, KOBİ sahipleri mühendis ve mühendis kökenliler. Yani malı çok iyi biliyorlar, malı üretmeyi çok iyi biliyorlar, müşteriyi çok iyi tanıyorlar, müşterinin beklentilerini çok iyi biliyorlar. Ama finans, muhasebe, altyapı, pazarlama, dış ticaret dediğinizde maalesef yeterli bilgiye sahip değiller. Zaten herkesten bütün konularda uzman olmasını beklemek mümkün değil.
Evet.
Ve finans noktasında da sadece işte şirkete giren paraları ve şirketten ödemeleri biliyorlar. Halbuki finans kavramı çok bambaşka bir kavram. Finansın içerisinde o şirketin finansal enstrümanlarını yönetmek, parasını yönetmek, paraya tedavül edilebilen bütün asetlerini doğru yönetebilmek, gelirlerini giderlerini iyi bilmek, kısa ve uzun vadeli planlar yapmak, eğer şirketin bir takım yatırımları söz konusuysa bu yatırımlara ilişkin olarak o finansman kaynaklarını, doğru finansman kaynaklarını tespit etmek gibi geniş bir alanda. Sadece bu da değil, aynı zamanda sizin işletmeniz bir takım finansal veriler üretiyor. Bu finansal verileri analiz edebilmek, bu finansal verilerin sonuçlarından stratejik hedefleri belirleyebilmek, o stratejik hedeflerin altında hareket planlarını yazabilmek, bunlar ayrı bir Uzmanlık alanı gerektiriyor.
alanı. Evet.
Şimdi müşterilerin bizden beklentilerine baktığımızda örnek veriyorum, benim diyor işletmemin bir finansal check-up'ını yapar mısınız diyor. Ne demek bu finansal check-up? Şimdi şirket <coughs> 10 senelik de olabiliyor, 5 senelik de olabiliyor ya da 3 senelik de olabiliyor. Yeni de kurulmuş olabiliyor. O zaman biz yeni kurulmuş bir firma olduğu zaman diyoruz ki senin üretilmiş geçmişe dönük bir takım verilerin yok. Yani finansal setlerin yok.
Bilançon yok, gelir tablon yok. Senin sadece geleceğe dönük hedeflerin var. O zaman biz seninle geleceğe dönük hedeflerini çalışalım. Yani sen bir mal üretiyorsun ya da bir hizmet sağlıyorsun. Gelecekte satışların ne olacak? Bu satışları gerçekleştirmek için hangi giderlere katlanacaksın? Gel seninle önümüzdeki 5 seneyi 10 seneyi çalışalım diyoruz. Bunu yaparken de hem iyimser senaryoyu çalışalım hem kötümser senaryoyu çalışalım diyoruz. Şimdi böyle ikiye ayırabilirim size. Bir de startup girişimler var Maide Hanım. Yani ben çok uzun yıllardan beri özellikle girişimcilere yönelik eğitimler veriyorum. Yani finansal iş planı hazırlanması eğitimlerini veriyorum. Çünkü KOSGEB'in bir takım eğitimleri var. Girişimciliğe ilişkin eğitimleri var. Bu eğitimlerin sonucu eskiden bunlar bir ay, 1,5 ay süreyle düzenleniyordu. Şimdi galiba belirli bir saate indirdiler. Oraya gidenler girişimcilik eğitimi alıyorlar. Ondan sonra o girişimcilik desteklerinden yararlanıyorlar. Yani hem işletme kurulurken ya da işletme kurulduktan sonra destekler alıyorlar, hem de belirli bir makina ekipman desteği alıyorlar. Ama bunu yapabilmeleri için öncelikle kendi iş fikirlerini projelendirmeleri gerekiyor. Yani projelendirirken giderlerini tahmin etmeleri gerekiyor, satışlarını tahmin etmeleri, satış hacimlerini tahmin etmeleri gerekiyor. Bunun sonucunda başa baş analizi çıkartmaları gerekiyor, gelir tablosu, nakit akışı yapmaları gerekiyor. Sonuç itibariyle KOSGEB'de eğer birisine bir destek verecekse, girişimcilik adı altında bir destek verilecekse de kendisine doğru bir projenin gelmesini istiyor. O da acaba bu girişimci yapacağı girişime hazır mı? Bütün dinamikleri doğru toparlamış mı? Çünkü biz bir şeyi kaçırıyoruz Maide Hanım. O da girişimcilikle
Ayrı şeyler.
girişkenliği birbirinden karıştırıyoruz. Yani burada işte hastane var karşıda iki tane. İşte bir bakıyorsunuz 20 tane de eczane kurulmuş. Burada eczane açayım, eczane tutar. Tabii eczacılık başka bir şey. O örneği vermeyeyim de mesela işte burada 3 tane 5 tane köfteci var.
Evet, örnek vermek gerekirse.
Demek ki burada halk var, esnaf var, çok yiyor. Bir tane de köfteci ben açayım. Ya da bizim köftemiz çok güzel, açarsak çok tutar. Bu sözlerle, yani piyasayı analiz etmeden, anlatabiliyor muyum? Ben bunu burada yapanlar bu işi kaça yapıyorlar, bu ürünü kaça satıyorlar, ben kaça yapacağım, rekabet edebilecek miyim? Çünkü ben burada yeniyim. O esnafın daimi bir müşterisi var. O müşteriyi bırakıp sana gelmesi için bir farklılığın olması lazım, değil mi?
Evet.
Hiç bunları düşünmeden ya ben nasıl olsa satarım mantığıyla girip ama hüsrana uğrayan da girişimler var. Onun için Girişimcilik ve girişkenlik birbirinden çok farklı konular. Ya ben girişimcilere de mentörlük yapıyorum. Yani şu anda mesela 3 tane firma var benden mentörlük alan ve bunlar startup girişimciler. Daha önceden de böyle girişimcilere mentörlük yapmıştım. Onlar işi o kadar büyüttüler ki yeni yatırım aldılar. Yani daha büyüyebilmek için yeni yatırımcı turuna çıktılar ve ciddi de yatırımcı aldılar. Şimdi girişimcilik tabii bambaşka bir konu. Şimdi buna girmeden evvel işte o finansal danışmanlığın bir tarafında KOBİ sahipleri artık öyle bir hale geldik ki diyor ki ben işletmem ne durumda?
Evet.
Bana işletmemin bana durumunu söyler misiniz diyor. Ben iyi mi gidiyorum? Kötü mü gidiyorum? Şirketi doğru yönetebiliyor muyum? Yönetemiyor muyum? Çünkü şöyle bir şeyle karşı karşıya kalıyor. Büyümek istiyor Maide Hanım. Genişleme yatırımı yapmak istiyor. Yani alanını büyütmek istiyor ya da modernizasyon yatırımı yapmak istiyor. Makinalarını yenilemek istiyor. Çünkü artık o makineler verimli çalışmıyor. Ciddi kayıpları var. Artık görüyor ki benim verimli çalışabilmem için makine modernizasyonu yapmam lazım ve bankaya gidiyor. Bankaya gittiği zaman maalesef kredi alamıyor. Ve maalesef bizim şu andaki finansal sistemin içerisinde bir müşteri kredilendirilmediği zaman ona neden kredilendirilmediği söylenmiyor. Yani senin işte sermayen yetersiz. Aktif varlığın yani aktifin iyi değil. İşte borç bölü öz kaynak rakamın çok yüksek borçlanmışsın ya da senin net işletme sermayende açık var. Cari oranın birden düşük gibi kimse söylemiyor bunu. Ama şöyle deniyor. Deniyor ki sen işte 9. ayda kredi talebi için gittiyse sen diyor 12. ay verilerinle gel. 12. ay verileriyle geliyor, yine bir şey çıkmıyor. 3. ay verilerine gel gibi devamlı banka sonuç itibariyle olumsuz olan mali verisini sanki olumluya dönecekmiş gibi erteliyor. Böyle olunca da KOBİ sahibi diyor ki ya ben niye acaba yatırımıma yabancı kaynak bulamıyorum dediği zaman bu sefer öğrenme başlıyor Maide Hanım. Benim işletmem ne durumda? Çünkü böyle kadroları da barındırmayan işletmeler var. Yani eski anlayışla hala devam ediyoruz. İşte birileri diyor ki ben buraya amcamın kızını, işte dayımın oğlunu yerleştireyim. Ama çocuğun hiçbir finansla ilgili bir tecrübesi söz konusu değil. Su ürünlerinden mezun olmuş ya da biyolog, iş bulamıyor laboratuvarlarda. Onu oraya koyuyor. Arkasına da bir kasa koyuyor. Nasıl olsa dayımın oğlu işte <laughs> ne paramı çalar ne senedimi çekimi çalar diyor. Ama dünya başka bir yere gitti artık.
Böyle değil. Evet.
Finans alanı başka bir yere gitti. Başka bir bilim var, rakipler var, pazar var, pazar gerçeği var, finansal raporlama var. Sizin o ürettiğiniz yani bir ay içinde bir sürü çaba harcıyorsunuz değil mi? Pazarlama faaliyetleri yapıyorsunuz, fuarlara katılıyorsunuz, eleman istihdam ediyorsunuz, o elemana bir takım paralar veriyorsunuz.
Satış yapıyorsunuz, bir bütçe hazırlıyorsunuz ama bütün bu hengame, ayın içinde yaptığınız bütün bu operasyonların sonucunda acaba kar üretiyor musunuz? Doğru kar üretiyor musunuz? Eğer borçlandıysanız o karınızla yani yarattığınız, elde ettiğiniz karla acaba o banka borcunu ve faizlerini ödeyecek misiniz? Bu raporlar hiçbir zaman gelmiyor. Onun için biz finansal check-up yapıyoruz. Yani finansal check-up'ın içerisinde bir takım finansal analiz teknikleri var Maide Hanım.
Nedir onlar?
Rasyo analizleri var. İflas riski analizleri var. Net işletme sermayesinde değişim tablosu var. Fon akım tablosu var. İşletme faaliyetlerinden elde edilen net nakit akım tablosu gibi bir takım finansal analiz enstrümanları var. Biz bu analiz enstrümanları yapıyoruz ve hizmet verdiğimiz firma hangi sektördeyse, örnek veriyorum boya sektöründe olabilir, metal sektöründe olabilir, ilaç sektöründe faaliyet gösteriyor olabilir, değil mi? Bir takım sektörler var. Biz bu sefer o biraz önce size söylemiş olduğum finansal analizleri yaptığımız zaman çıkan sonuçları işte o firmanın faaliyet gösterdiği sektördeki firmaların mali verileriyle karşılaştırıyoruz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bu sektör bilançolarını yayınlıyor dönem itibariyle ve siz biraz önce söylediğim gibi eğer boya sektöründe çalışıyorsanız ya da metal iş sektöründe çalışıyorsanız, ilaç sektöründe çalışıyorsanız ve bunun gibi daha farklı otomotiv sektöründe çalışıyorsanız farklı farklı sektörlerde ya da inşaat sektörüne kimyasal madde üreten bir firmada çalışıyorsanız o sektörde çalışan diğer firmalar bilançolarını verdiği zaman siz onların ürettiği bilançolarla o firmanın bilançosunu karşılaştırıyorsunuz. Örnek veriyorum size. Cari oran denen bir oran var. Bu oran şu. Bu çok önemli. Bankaların özellikle baktığı oranlardan bir tanesi. Yani ben bu firmaya eğer bir yıl vadeli kredi vereceksem ki şu anda Türkiye'deki bankalar normalde bir yıl vadeli kredi veriyorlar. Hele ki bu risklerin olduğu ortamda, yani bu kadar faizlerin belirsiz olduğu bir ortamda ülkenin kısa bir vadede seçime gidecek olması, anlatabiliyor muyum? Ortamında bankalarda çok fazla açılmak istemiyorlar. Bir yıl vadeli kredi veriyorlar. Eğer siz cari oran dediğimde banka şuna bakıyor. Bu firma dönem varlıklarıyla, yani kasasıyla, bankasıyla, ticari alacaklarıyla, stoklarıyla ya da diğer dönem varlıklarıyla acaba borçlarını ödeyebiliyor mu? Yani bu borçlarda işte satıcılara olan borçlar ve banka borçları, buna bakıyor. Yani ben bu kişiye kredi verdiğim zaman bir yıl süre içerisinde O ticari faaliyetlerinden yarattığı alacaklarla ya da stoklarını satarak acaba benim borçlarımı öder mi diye bakıyor. Eğer bu oran 1 ise ya da 1'in üzerindeyse o zaman o firmaya olumlu bakıyor. Ama 1'in altındaysa, yani net işletme sermayesi eksi veriyorsa o firmayı kredilendirmiyor. İşte biz o yapmış olduğumuz finansal analizlerde bunları ortaya çıkıyoruz. Örnek veriyorum, sermayesi yeterli mi? Borç bölü öz kaynak oranı doğru mu? Çünkü Türkiye'deki işletmelerin, yani bunca senedir 100'ün üzerinde 300'e yakın bilanço analizi yapmış bir kişi olarak söyleyeyim. Türkiye'deki işletmelerin ürettiği bilançoların çoğu borç bölü öz kaynağa baktığınızda borçlar öz kaynakların neredeyse 3 katı kadar. Yani neredeyse firma öz kaynağını kaybetmiş durumda. Yani müflis olmuş durumda. Türk Ticaret Kanunu'nda da bununla ilgili yasal düzenleme var. Eğer firma 3'te 2 öz kaynağını kaybederse müflis duruma düşmüş oluyor. Eğer bir tane satıcı firması, yani ona ham madde ya da ara madde temin eden bir firma gidip de ya ben bu firma sermayesini kaybetmiş, bu yarın öbür gün benim olan borçlarını ödeyemez dediğinde mahkemeden iflas kararı bile çıkabilir. Yani bu kadar ciddi. Yani Türkiye'deki çoğu işletme maalesef bu durumda. Biz bunu raporluyoruz. Bunun dışında biraz önce söylediğim gibi fon akım tablosu, yani siz nerelerden kaynak yarattınız, nerelere kaynağınızı harcadınız, kar elde ettiyseniz o karı nerelerde kullandınız, doğru kullandınız mı, kullanmadınız mı gibi. Onun dışında işletme sermayesindeki değişim tablosu, siz sonuç itibariyle o her işletme işletme sermayesine ihtiyaç duyuyor. O işletme sermayesini nasıl karşıladınız? Bankadan kredi mi kullandınız? Yoksa satıcılar sizi finanse mi etti? Yani satıcılarla 30 gün anlaşırken eğer satıcılar size 60 gün 90 gün vade tanıyorsa siz orada satıcı kredisi kullanıyorsunuzdur. O satıcı kredisiyle mi finanse ettiniz ya da ortak getirip şirkete sermaye mi koydu gibi onlar çıkıyor ortaya. Bunların hepsi aslında bir finansal planlama. Şirket kendini görüyor, sektördeki o rakipleriyle karşılaştırmasını yapıyor. Size bir örnek vereyim. Faaliyet giderleri çok önemli kalemdir. Ve bir firmanın faaliyetlerinden kar etmesi çok önemlidir. Ve tecrübelerimle söylüyorum. Faaliyet giderlerinin mesela net satışları oranı genelde doğru yönetilen bir firmada %8 ile %12 arasındadır. Eğer sizin işletmenizde ya da bizim finansal check-up yaptığımız firmada eğer bu faaliyet giderleri net satışların %20'si çıkıyorsa biz o zaman oraya diyoruz ki işte orada stratejik hedefi yazıyoruz. Hareket planları geliyor. Yani diyoruz ki sen o zaman bu faaliyet giderlerinde maliyeti aşağıya çekebilecek neler yapacaksın? Buraya odaklan. Neler var faaliyet giderlerinin içerisinde? Bir sürü şey var değil mi? Faaliyet giderleriniz var, pazarlama satış giderleriniz var, katıldığınız fuarlar var. İçinde bir sürü detay var.
Mali müşavirlik giderleriniz var. Dış ticarette danışmanlık alabilirsiniz. Eğitimler yapıyor olabilirsiniz. Bir sürü gider kaleminiz var. Pazarlama ekibinize sağladığınız araçlar var. Onların akaryakıtları, yol geçiş ücretleri var. Biz orada ne diyoruz? Olması gereken %12 ama sende %20, arada %8'lik bir fark var. Sen buraya odaklan. Yani burayı iyileştirmek için tedbirler al. Eğer sen brüt satışlarından kar elde edemiyorsan o zaman diyoruz ki sen ürettiğin malın ham maddelerinde bir takım iyileştirmelere git. Yani ne yap? Yurt dışından eğer ithal ediyorsan yeni tedarikçiler bul. Daha ucuza malı satın al. Eğer gümrükte malını getirdiğin zaman çok bekletiyorsan, ardiye ödemek zorunda kalıyorsan o zaman sipariş planlamanı doğru yap. Gümrüğe zamanında gelsin ki sen orada ardiye beklemeden o malı hemen çek. Eğer yurt dışından uçakla ham madde getiriyorsan o zaman sen doğru stok planlaması yapmıyorsun. O zaman doğru stok planlaması yapacak yazılımlar kullan ya da eğer bir yazılım kullanıyorsan o yazılımın içerisine stok takibini doğru yap. Hiçbirisini yapamıyorsa, her şey iyiyse o zaman bu işi doğru yönetebilecek bir eleman al. Bu işi iyi bilen, mesleğinde tecrübeli birisini al diyoruz ve KOBİ'lere bu yönde raporlar düzenliyoruz, bunun sunumlarını yapıyoruz ve bunu aynı zamanda 3 ayda bir, 6 ayda bir, işte senede bir revize ediyoruz, kontrol ediyoruz ve işletme yönetimine bunu sunuyoruz Maide Hanım.
Yani bir nevi finans anlamında yaşam koçluğu yapıyorsunuz da diyebiliriz finansta.
Yani tabii yaşam koçluğu biraz şeye bağlı.
Çünkü yönlendiriyorsunuz müşteri.
Subjektif değerlere bağlı.
Evet.
Burada şey var, burada bilim var, burada matematik var, burada analiz var.
Bilim var. Doğru.
O analizin sonuçlarına göre biz tecrübemizle olması gerektiğini söylüyoruz. Yani biraz önce dedim ya, borç bölü öz kaynak oranı 3 katı çıktığında eğer öz kaynaklarını yitirdiyse diyoruz ki buraya sermaye koyman lazım diyoruz.
Evet.
Bunu mutlaka yapman lazım diyoruz. Çünkü bankalar taşın altına elini koymaz. Der ki şirketin sahibine, sen taşın altına elini koymamışsın ki sen de buraya sermaye koyacaksın ki sen bana bir yatırım kredisi istediğin zaman ben de o zaman seninle birlikte taşın altına elini koyayım diyecek. Bu ilişkiler böyle yürüyor. Biraz dediğiniz gibi yani bizimki de verilere dayalı finans analizine dair bir finans koçluğu.
Yönlendiriyorsun. Evet.
Bunu şöyle söyleyebilirim. Hani biraz önce dedim ya, girişimcilikle ilgili startup firmalara da ben mentörlük yapıyorum diye. Daha geçen hafta bir startup firmama gittim. Tabii mentörlük diyorum ama aslında bir abilik. Yani gidiyorum, işte nakit akışını inceliyorum. Şirketin sahibiyle oturuyorum, sohbet ediyorum, onunla konuşuyorum. Piyasadaki sermaye piyasasındaki hareketleri anlatıyorum. Nakit akışını inceliyorum. Bana dedi ki, abi dedi, ben dedi Araç markası vermem doğru değil. Ben dedi araç markası bununla gidiyorum ama dedi. Benim dedi o kişinin, o işletmenin fabrikasına girdiğim zaman adam bakıyor. Ya ben bu arabaya bindiğim zaman adam diyor ki bu güçlü bir firma değil abi diye bakıyor. Çünkü ben zamanında da demişim ki ona sakın lüks araba alma. Çünkü nakit akışın buna el vermiyor. Bir tarafta 3 bin lira ödeyeceğim bir araç var, bir tarafta da 10 bin lira aylık ödeyeceğim bir araç var.
Hmm.
Doğru mu?
Evet, evet.
Şimdi sen 10 bin lira kira ödersen bir müddet sonra bu nakit akışı yönetemeyeceksin. Ama işe yeni başladın. Önce bir malını bir sat, piyasada bir tutundur malı, artık siparişler almaya başla, siparişlerin bedelini tahsil etmeye başla, kar elde etmeye başla, sonra o araçtan daha iyi bir araca geçeriz dediğimde bana diyor ki abi bana böyle söyledin ama diyor yani ben görüyorum diyor, hatta söylüyorlar ya işte senin bindiği araba bu, yani siz güçlü müsünüz diye.
Hı hı.
Abi ben yatırım yapacağım, şimdi gideceğim işte şu model araç alacağım diyor. Ben de diyorum ki kaç para bu aracın, hele ki bu son araçlardaki yükselişten sonra bana diyor ki işte kira bedeli bu kadar. Senin nakit akışın, koy bakalım nakit akışa. Nakit akışın eksi çıkarsa sen kredi bulabilecek misin diyorum.
El veriyor mu?
Gibi böyle bir takım işte görüşmelerimiz oluyor, onlara yönlendirmelerimiz oluyor. Sağ olsun onlar da dinliyor. Başka şeyler de söz konusu olabiliyor. Ondan sonra işin bir de bir boyutu var. Tabii orada mentörlük, biraz da finans abiliği yapıyoruz.
Evet, evet, tam onu demek istedim aslında yaşam koçluğu derken finans anlamında yönlendiriyorsunuz insanları.
Evet, aynen öyle.
Girişimcilik konusuna gelmek istiyorum. Şimdi girişkenlikle girişimcilik aynı değil dediniz. Girişimcilik nedir? Bir de o alanda eğitimler vermişsiniz. Hani unutamadığınız bir anınız vardır veya ne gibi eğitimler veriyorsunuz?
Şimdi ben bir dönem Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Genç Girişimciler Kurulu üyeliği yaptım Maide Hanım.
Evet.
Ve biz o üyelik kapsamında liselere gidip genç insanlara finansal girişimciliği anlattık. Nakit akışını anlattık, finansal iş planını anlattık.
Hı hı.
Lisede o dönemde, yani bundan 3-4 sene evvelde, bu pandemiden önceydi. Genç bir arkadaş lisedeydi. Lisede eğitim verirken gerçekten çok enteresan sorular sordu. Yani lisede o son sınıfta bana öyle enteresan sorular sordu ki ben çok etkilenmiştim. Çünkü yani siz orada sermayeyi anlatıyorsunuz, hissediyorsunuz. Hisse değerliği dediğiniz zaman ben hisse nedir abi diye soru soranı gördüm. Ama bir tane genç öyle sorular sordu ki çok bilinçliydi.
Daha bilinçli. Hı hı.
Sonra benden mail adresimi istedi, telefonumu istedi. Sonra biz görüştük. Benim böyle bir fikrim var, ben bunu ticarileştirmek istiyorum dedi. Orada da tabii çok önemli bir şey var. Şimdi o ticari fikir çok önemli. Eğer hiç kimse yapmadıysa o fikri de paylaşmaktan imtina ediyorlar. Ama bana güvendi, benimle paylaştı. Ben ona neler yapması gerektiğini anladım, anlattım. Bu ilişkimiz 3-4 sene devam etti Maide Hanım. Ve şu anda üniversitede, bakın üniversitede şu anda üniversitenin 3.
Çok güzel.
sınıfında bir senede hazırlık okudu. O ticari fikrini O fikri ticarileştirdi, işletmesini kurdu. Hem üniversite okuyor, hem işletmesi var, hem benimle teması geçmiyor, hem de ben ona mentörlük yapıyorum. Ve bana dönüyor diyor ki senin bu işi, yani bu fikri ticarileştirmemde ve bugün bu şirketi kurmamda senin çok büyük bir katkın var. Bu şirkette her zaman bir masam var, bir odam var diyor. Hakikaten o şirkette bir odam, bir masam var. Bazen diyor ki ben çok bunaldım, gelsene Sefa abi diyor, biraz sohbet edelim diyor. Sonra diyor ki ben işte finansal veri de üretmeye başladı. Ben diyor finans programı alacağım. Çünkü biliyorsunuz fatura kesiyor. Ben diyor hangi finansal programı alayım, nerede fatura keseyim diyor. Diyorum ki aman çok pahalı bir şey alma, küçükten başlayalım. Sonra geçişler kolay olsun gibi sohbet ediyoruz. Önemli. Yani biraz önce şunu da cevap vereyim. İyi bir girişimci olabilmek için bir kere cesaretli olmak gerekiyor Maide Hanım. Yani iyi bir fikriniz olabilir ama atılgan değilseniz, cesur değilseniz o fikir kafanızda kalmasının hiçbir önemi yok.
Hiçbir önemi yok, doğru.
Şimdi tabii bir girişimci olabilmek için de şöyle bir şey var. Zamanında bir ticaret odasının başkanı bunu söylüyor. Bir işte diyor girişimci olabilmek için en az 10.000 saat o işte ilgili tecrübeniz olması gerekir diyor.
Evet, duymuştum bunu.
Bakın bu çok önemli noktalardan bir tanesi.
Buna katılır mısınız?
Kesinlikle katılıyorum. Yani kesinlikle katılıyorum Maide Hanım.
Hı hı.
Hani biraz önce dedim ya, girişimcilikle girişkenliği birbirinden karıştırıyorlar diye. Girişimcilikte ne var biliyor musunuz? Planlama var.
Evet.
O planlamadan sonra doğru insanları bulmak var. İyi bir ekip oluşturmak var. Piyasa analizi yapmak var.
Evet.
Ben bu işe girersem ben bu işi kotarabilir miyim demek var. Size basit bir örnek vereyim. Bir girişimci bir kafe açacaktı biliyor musunuz? Bana ne dedi biliyor musunuz? Hocam dedi ben kiralayacağım dükkanı buldum ve elime bir sensör aldım. Gittim bütün gün 24 saat dönüşümlü bir arkadaşımızla o dükkanın önüne sandalye koyduk. O dükkanın önünden kaç tane adam geçtiğini saydık sensörle dedi. Bunu duyduğumda çok şaşırdım Maide Hanım. Yani sonuçlar nedir dediğimde işte o zamanın şartlarına göre işte abi dedi bu dükkanın önünden günde dedi 15.000 tane adam geçiyor.
Ben de şaşırdım şu an.
Ama şu saatten sonra bu sayı işte şuraya düşüyor, buraya düşüyor. Yani benim kafe şu saatlerle şu saatler arasında şey yapar. İşte bu 15.000 kişinin içinden iyi senaryo işte 1500 kişi bütün günde benim dükkanıma girer. Kötümser senaryoda işte örnek veriyorum 200 kişi girer. Peki bu dükkana girdiği zaman ne yer? Bakın dikkat edin neler yapıyor. Yani bu dükkana girdiği zaman burada ne yapar? İşte bir tane kahve içer.
Kahvenin yanında işte tost yer. Kahvenin yanında işte çikolata yer. Kötümser senaryoda gelir bir tane çay içer, işte bir saat oturur gider. O bir saat oturduğu zaman bir masayı işgal eder. Benim kaç tane masam kalır? Yani girişimci, ben bunu duyduğumda bu sensör konulması hikayesine inanın çok şaşırmıştım.
Ben de şaşırdım şu anda.
İşte girişimcilik bu. Yani o kişi aslında bir pazar araştırması yapıyor.
Bu kadar detaylı araştırmak gerekiyor mu peki?
Ben size bir şey söyleyeyim. 10 parmağımın bir kişisi Maide Hanım. Yani 1000 kişi de şöyle söyleyeyim size, 5 kişi bulursanız deyin ki sen hakikaten, yani o kişiyi bulduğunuz zaman o kişinin zaten zarar etme ya da iflas etme imkanı yok. Ben bu tarz hani bunu yapanlara mümkün değil diyorum. Çünkü mesela bana öyle insanlar oluyor ki mesela finansal iş planı hazırlanması eğitimi veriyorum. Ticaret odalarında, sanayi odalarında böyle eğitimler veriyorum. Ve bazı insanlar beni dinliyor ve gidiyor. Bazı insanlar geliyor eğitimden sonra hocam diyor şöyle diyor böyle diyor, mail adresinizi alabilir miyim, telefonunuzu alabilir miyim diyor. Mesela nakit akışı yapıyor, bana mail atıyor, hocam doğru mu yapmışım ne dersiniz falan. İnanın bana o insanların kurduğu şirketlerin hiçbirisi şu anda kapanmış durumda değil. Çünkü diyorum ya, girişken değil onlar. Onlar girişimci. Yani pazar, basit bir pazar analizi yapıyor. Yani buradan şu kadar kişi geçiyor, dükkanı algılam, dükkanı bulmuş bakın.
Evet.
Oradan kaç kişi geçecek diyor ve kötümser iyimser senaryo yapıyor. Ona istinaden de buraya giren kişi hangi menüden yer?
Bir de onu da düşünüyor.
Onu da düşünüyor ve onun da sistematiğini yapıyor. Sonra diyor ki ben bu işi yürüteceğim ama iyi bir muhasebeciye ihtiyacım var diyor. Ben kiminle çalışmalıyım diyor. Muhasebecisini seçiyor. Ben burayı diyor kim, peki ben böyle bir dükkan açacağım ama basit anlamda anlatıyorum. Peki ben olmadığım zaman bu dükkanda müşterilerle kim ilgilenecek?
Evet.
Güler yüzlü, bu işin eğitimini yapmış, ne bileyim işte akşam sanat okulunda okumuş, işte bu işleri iyi bilen birisini alacak oraya, değil mi? Mesul müdür diye oturtacak. İşte bu insanları doğru belirliyorsa, yani yarın öbür gün analiz yapabilmek için doğru finansal yönetim programını satın alabiliyorsa, yani size şöyle söyleyeyim, öyle çocuklar var ki kafesinde yani kimler hangi saatlerde hangi kahveyi ısmarlamış, hangi ürün gidiyor, yani hangi pastadan gidiyor. Mesela hocam diyor şu pasta gitmiyor, ben artık o pastayı getirmiyorum diyor, ama diyor şu çok sevilmiş diyor, ben diyor şimdi o pastadan iki kat sipariş veriyorum.
Analizini yapıyor.
Bakın hangi ürünler satılıyor diyor. Şimdi bunlar çok önemli. İşletmeler için de böyledir. Aslında işletmeler, devlet, kafe, küçük işletme, bunların hiçbirisi birbirinden bağlı değil. Sizin koskocaman bir fabrikanız olur. 100 çeşit mal üretiyor olabilirsiniz.
Mesela şöyle bir şey olabilir. Bir malınız vardır, çok satılmıyordur, çok karlı değildir ama o malı satarken çok katma değerli başka bir mal satıyorsunuzdur. Onun da üretimini yapıyorsunuzdur. Ama bazen işletme körlüğü de oluyor. Belki 8 tane ürününüz satıyorsunuz ama kar elde etmiyorsunuz. Ona ayırdığınız zamanı başka bir daha karlı bir ürüne ayırdığınız takdirde belki karlılığınız daha artacak. Onun için girişimcilik, iş fikrini hayata geçirebilen, cesur, cesaretli, aynı zamanda o işte de en az 10.000 saatlik tecrübesi olan kişiler çok önemli. Cesur olmak, cesaretli olmak, işin bilimini yapmak, girişimci olmak için çok önemli.
Ben çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Gerçekten çok akademik ve insanların işine yarayacak bilgiler aslında bunlar. Herkesin öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum. Son kez eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben son olarak şunu söylüyorum. Bütün işletmelere şunu söylüyorum. Eğer işletmenizi yönetecekseniz mutlaka ve mutlaka, mutlaka ve mutlaka işletmenizi yönetirken finansal analiz yapmadan işletmenizi yönetmeye devam etmeyiniz. En basitten özellikle rasyo analizi yapınız. O rasyo analizinin sonucunda çıkan oranları analiz edebilme yeteneğine sahip olunuz. Yetmez, aynı zamanda sektördeki rakiplerinizin bilançolarını Merkez Bankası'ndan indirip onlarla karşılaştırın. Nerede üstün yönleriniz var, nerede zayıf yönleriniz var onu tespit edin. Onun üzerine gidin. Hem işletme sahibinize hem de işletmede faaliyet gösteren bütün herkese, yani pazarlamanın başındaki, üretimin başındaki, satışın başındaki, muhasebenin başındaki bütün herkesi sürecin içine katın ve işletmenizi doğru yönetmeye gayret edin. Önemli olan sürdürülebilir karlılığı sağlayan, farklı ürün üreten işletme olabilmektir. Bunları yaptığınız takdirde göreceksiniz ki işletmenizi yönetmek daha anlamlı, daha doğru ve daha sürdürülebilir karlılığa sahip olacaksınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Maide Hanım, ben de size çok teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
Bana bu imkanı verdiğiniz için beni onurlandırdınız. Sizinle bu programa katılmaktan da çok büyük mutluluk duydum.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, çok sağ olun. Ben de çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum size.
Sevgili seyirciler, programımızın sonuna geldik. Hayattan Yansımaları burada noktalıyoruz. Sayın Sefa Kabaalioğlu konuğumuzdu. Bilinçli tüketiciyi ve finans danışmanlığını konuştuk. Görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.